Merhaba arkadaşlar, bugün kızlar ile oğlanlar e, oyununu oynayacağız. E, tek gecelik oyunlarda ikinci bölümümüz. E, birinci bölüme gitmek için tam altımda çıkan, tam yani benim böyle tam altımın şeyinde çıkan e, bir buton var önceki diye şu an. Ona basıp e, onu yeni sekmede durdurun ve onu da bu videodan sonra izleyin. O çok güzel, e, kızlar ile oğlanlardan daha da güzel hatta, yani hani senaryolu bir şey. İsmi de Ölümcül Senaryolar zaten. Ee, gerçekten güzel bir oyundu o da. Kızlar ile oğlanlar oyununa şimdi e, başlayacağız. E, burada diyor ki işte e, kızlar elinde taşları olan oğlanların kafasına isabet etmeye çalışan şeyler. Oğlanlar da ayakkabıları kızların kafasına at- atmaya çalışıyor. E, bunun iki kişilik de oynanabiliyor bu oyun. Yanınızda bir arkadaşınız varsa tabii yerel eşli oynanabiliyor. Yani normal e, eşli oyun yok. Sadece yerel olarak. Yani yanınızda bir arkadaşınız olacak. E, ikiniz işte aynı anda oynayacaksınız. Sıra sıra oynayacaksınız. Atış yapacaksınız. E, rüzgarın yönüne dikkat edeceğiz. Rüzgar var ve e, şöyle şeyler var oyunda. Bilgisayara karşı. E, oğlan tarafıyla başlayalım. E, oyunda şunun gibi kitler var. E, yani köpek var erkeklerde. Kızlarda da ördek atma var. E, bu köpek ve ördek ciddi bir anlamda hasar veriyor karşı tarafa. E, şimdi ilk atışı normal bir atış yapalım ki rüzgar da kıza doğru gidiyor. Yani e, güzel bir... E, heh, tamam. Şu an e, imleci ne kadar dolduracağımı kendi kafamda şey yaptım. Bilgisayar böyle geri zekalı gibi atıyor. Bu gerçekten saçma bir şey. E, böyle değildi yani eskiden. Oyun bozulmuş mu? Ne olmuş? E, ben böyle bilmiyordum yani bu oyunu. Yani bu ikili atış yaptığım için orada iki kere üst üste attı. İkili atışta eğer vurabilirsek gerçekten güzel oluyor. Ee, vurduğun şey iki kere vuruluyor. Yalnız vuramazsan da vuramadığın yere iki kere atıyor. Böyle de bir gıcıklığı var. Şimdi büyük atışı atmamız lazım. Yalnız biraz daha fazla vuracağız ki evet, hem büyük hem de rüzgar bana doğru esiyordu. Şu an bu <laughs> ah, örde, ördeği kendine attı. Ee, şimdi sağlığa gerek yok çünkü kız hiç vuramadı. Köpeği fırlatacağım. Köpeği biraz şöyle fazla fırlatacağım ki evet tam kafasına düşsün. Ee, bir, iki, üç vuruşluk galiba işi kaldı kızın. Ee, erken bitireceğiz galiba kızın işini. Şöyle kafasında güzel bir darbe yarattık. Ee, bundan sonra da bir tane kız oluruz. Öyle oynarız. Ee, çünkü bilgisayar e, galiba oynayamıyor. Bilgisayarı yapamamışlar şu an. Hep aynı yere atıyor. Şöyle. Heh, evet, kızı güzel bir şekilde vurdum. Galiba son vuruş olacak. Büyük ihtimal öyle olacak. Ee, şöyle son bir vuruşu yaptım. Evet. Bu şu an oğlanlar kazandı ve oğlanın sevincine lütfen bakın. <laughs> Öküz gibi öyle zıplıyor. Ee, kız burada teslim bayrağını çekmiş. Ee, gerçekten kız da hani bana karşı koyabilseydi güzel olacaktı. Ee, bilgisayar karşı koyamıyor. Böyle bir kötülüğü var. Ee, yoksa daha da zevkli bir oyun. Yalnız yanınızda arkadaşınız varsa, e, yani arkadaşınız sonuçta bilgisayar gibi değil. E, her attığını vuracaktır. Arkadaşınızla oynayınca çok zevkli olacaktır. Kız tarafıyla oynayacağım bir kere.
Şimdi zaten nasıl olsa kazanacağız. Bir kez de kızlar kazanmış olsun. Videoyu izleyen kız varsa işte niye erkek oldun, niye kızı yendim falan e, diye düşünebilir. Bir de kız olarak e, oynayalım. Evet, şu an kız olarak oynayamıyoruz. <laughs> Birinci e, şeyimizi ka- kaçırdık. Çift atış yapacağım. Evet, bu sefer vurdum. Oğlan güzel vuruluyor ama ha. Bir de vurunca böyle iyi iyi diye bir ses çıkarıyor. Sağlık aldım ben işte. Ne olur ne olmaz. Şimdi vurur mu? Evet, ördek fırlatalım bir kere de. Şöyle. Evet, ördekle de vurduk. Ördek nasıl olsa veya köpek de nasıl olsa zaten karşı tarafı e, vuruyor. Üstüne atlıyor. O yüzden ördekle e, köpek güzel bir şey. Evet. Bir tane daha atacağız. Şöyle. Bence vururum. Bu şekilde vururum. Vurdum. Evet, erkeğin bir de büyük atışı kaldı. Kullanmadı şu an. Zaten nasıl olsa vuramıyor. Kullansa kaç yazar, kullanmasa kaç yazar. Evet, şu an yine vuramadı. Şöyle vurduk, tamam. Galiba bu da son vuruş olacak. Kızla daha çabuk yendik gibi geliyor. Bakalım. Ee, kızla da öyle mi oldu? Evet, kızla daha çabuk yendik ki skorumuz daha fazla galiba bir öncekinden. Kız böyle seviniyor. Evet, kızın sevinmesi normal yani. <laughs> Erkek nasıl zıplıyordu? Ee, evet, bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir oyun. Aşağıda linki var. Ee, tabii ki de oyunları e, şu an bu oyun yani flash oyun. E, çoğu oyunu e, flash oyun olarak oynuyoruz. E, ve e, böyle flash oyun sitelerinden oynuyoruz. E, bu yüzden onun da linkini veriyorum ki aşağıdan oynayın. Direkt o siteden veriyorum. Direkt oradan oynayabilirsiniz. E, bu şekilde e, siz de arkadaşınızla yenebilirsiniz. Ama bilgisayara karşı oynamayın. Yoksa böyle bilgisayar sizi vuramaz. Bilgisayara karşı gerçekten e, sıkıcı oluyor. E, bu şekilde oynayabilirsiniz. Arkadaşlar hadi görüşürüz.